Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni incelememizle karşınızdayız. Her zamanki gibi hatırlatmak isterim incelememize başlamadan önce. Burada konuştuğumuz hiçbir şey kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Eğer e, projeyi beğenir ve yatırım yapmaya karar verirseniz lütfen kendi araştırmanızı kendiniz yapın deyip incelememize başlayalım. Bugün benim gerçekten çok değer verdiğim, benim için de heyecanlı olan bir projeden bahsetmek istiyorum. Aslında bu e, proje ve ürün çık- e, çıkalı biraz zaman oldu ama henüz daha yolun çok başında bir proje olduğu için e, incelememize devam ederken de açıklayacağım bazı gerekçelerden, değineceğim sebeplerden dolayı bu projeyi kesinlikle sizinle paylaşmayı istedim. Umarım projeyi beğenirsiniz. Projemizin adı Origin Protocol. Ee, blockchain üzerine kurulu online alışveriş üzerine bir projeden bahsediyoruz arkadaşlar. Ben bu arada mümkün olduğunca e, incelemeyi teknik detaylardan sıyırarak size bir ürün ve e, projenin ne olduğunu en basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Origin ürün grubu insanların online alışveriş yapma <clears throat> ve iş yapma biçimlerinde devrim yaratıyor. D-Shop ile zahmetsizce merkezi olmayan bir e-ticaret mağazası oluşturun ve Origin dolar ile getiriler kazanın. Aracı yok, komisyon yok. Arkadaşlar en basitini en baştan söyleyeyim. Blockchain üzerinden bir online alışveriş e, sitesi e, projesi bu. Ve bunun en önemli e, getirisi aradaki bütün aracıları, yani sizden çok e, ciddi oranlarda komisyon kesen, e, aranızda hiç e, gitti gidiyor eBay veya Amazon gibi e, online alışveriş yerlerinde satış yapan var mı bilmiyorum. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeceğim. E, siz buralara bir nevi size ortak olur bu firmalar. Evet, bu hizmeti size sunarlar ama karşılığında yüzde onları on beşleri bulan kesintiler yaparlar. Yani kazanacağınız her yüz birim paranın yüzde onuna on beşine hiçbir çaba sarf etmeksizin, hiçbir efor sarf etmeden e, ortak olurlar. İşte blockchain'in sunmuş olduğu fırsat bütün bu aracıları ortadan çıkarıp bütün kazancınızı kendinize e, veya çok cüzi bir kesintiden sonra bütün kazancı size bırakması. E, online ticaret yapanlar için müthiş bir şey. Ama burada belirtmek isterim. Birçok videomda da belirtiyorum arkadaşlar.
Blockchain kalıcı. Bütün dünya, bütün dünyadaki işte bu alışverişten tutun da aklınıza gelen bütün hizmetler eninde sonunda bir gün mutlaka blockchain'e geçecektir. Ha, blockchain'de şu gün blockchain'de olmayan merkezi projelerin alternatifi bizim konuştuğumuz projeler mi? Ben onu bilemem. Onu zaman gösterecek. Ama ben sizin için en iyisinin olduğuna inandığım projeleri burada çıkarıp sizlere sunuyorum. Çünkü yolun çok başında her şey. Blockchain dünyasında daha kapının başındayız. Yani buradan sonra e, ilk oluşan kaliteli projeler belki de geleceğin Google'ları, Amazon'ları, eBay'leri olacak. E, bir, bir şey daha belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bunu da yine sürekli altını çizmek istiyorum. Maalesef kripto ile ilgili insanlar sadece en popüler, e, sürekli medyada gündemde olan Bitcoin, Ethereum, ne bileyim Chainlink vesaire gibi projelerle ilgileniyorlar. Veya onun altında biraz daha popüler ama yine sürekli gündemde olan. Ülkemize bu projelerin popülaritesi gelene kadar zaten çok ciddi piyasa hacimlerine ulaşıyorlar. Gerçekten e, yatırım yapıldığı zaman bıraktıkları kar, e, bu yeni giren, e, daha yolun başında olan projelerle kıyaslandığı zaman çok cüzi kalıyor. O yüzden gerçekten e, uzun vade yatırımcı arkadaşlar projeleri yolun en başında yakalamaya çalışırlarsa bunun getirisi o kadar da yüksek olacaktır. Evet, belki biraz risk faktörü daha fazla olabilir. Ee, onun artık ayarlamasını herkes kendi bütçesine göre yapacak. Lütfen kay, e, kaybede, kaybetmeyi göze ala, alabileceğinizden fazla yatırım yapmayın. Böyle bir tavsiyede de bulunup devam edelim arkadaşlar. Blockchain destekli ticaret için büyük fırsatlar var arkadaşlar. Buradaki şemada şunu gösteriyor. Şu an e, iki bin yirmi bire kadar küresel ticaret satışları, yani online online ticaret satışları yaklaşık beş trilyon dolar gibi devasa bir e, paradan bahsediyoruz. iki bin yirmi üçe kadar küresel blockchain teknolojisi gelirleri ise sadece yirmi üç milyar dolar. Yalnız burada belirtmek istediğimiz şey, bu proje blockchain projesi olmasına rağmen kendisine hedef edindiği, e, hedef edindiği piyasa tabii ki de online satış. Yani blockchain olsun olmasın talip olduğu piyasa beş trilyon dolar değerinde bir piyasa. Bunun ne demek olduğunu herhalde az çok siz de idrak ediyorsunuzdur. Ee, bu tarz projelerin başarıya ulaşması durumunda bu kadar büyük piyasa e, potansiyeli olan e, bir alanda çok ciddi kazanımlar elde edebilir arkadaşlar. Blockchain destekli ticari, ticaret gelecek. Blockchain çevrimci ticareti yeniden tamamlayacak ve hem alıcıların hem satıcıların daha düşük maliyetlerden ve iyileştirilmiş altyapılardan yararlanmasını sağlayacak. Mesela arkadaşlar, daha düşük ücretler. Alıcılar, satıcılar aradan çıktığı zaman Ortalama bir fiyat vermiş burada, değişken bu. yüzde yirmi otuz oranında tasarruf paylaşır. Zaten bu tek başına olayı bitiren bir şey. Yani bu, bu bile neden e, geleneksel merkezi firmalardan, onların oluşturmuş olduğu teknolojilerden blockchain'e geçmemiz gerektiğini çok net anlatıyor. Bu, bu firmalar ve başlarında bulan, bulunan şahıslar, örnek veriyorum Amazon, işte Facebook, tamam bir satış değil ama çok büyük bir e, şirket olduğu için bu örneği vermek istedim. İşte Google, e, eBay gibi firmaların başındaki insanlar veya onların direkt hisse senedi yatırımcıları çok ciddi paralar kazanırken burada minik yatırımcılar olarak bile herkesin karı paylaşma durumu söz konusu. O yüzden blockchain gelecek demek. Yani bundan kaçış yok. Daha iyi teşvikler, ağın büyümesine katkıda bulunan herkese ağda bir hisse sahibi olabilir. İşte tam da bahsettiğim şey bu. Sadece hisse senedi almakla kalmıyorsunuz. Birçok farklı alanlarda sizin para kazanmanıza yardımcı olacak yan projeler e, olabiliyor ağın bünyesinde. Artan erişim, iki milyar bankasız insan küresel olarak yeni pazarlara erişebilir. Bu da başka önemli bir nokta arkadaşlar. Dünyanın bazı ülkelerinde gerçekten birçok insanın banka hesapları yok. Ama bu insanlar dilerlerse kripto e, paraları kullanarak e, bu tür e, sanal alışveriş mağazalarına girebilir, alışverişlerini yapabilirler. O yüzden bu hedef kitlesinin içerisine bu insanlar da girebiliyor. Bunları da küçümsememek lazım. Açıkçası Afrika'da alım gücü yerinde olan ama bankalara bulaşmak istemeyen belirli sebeplerle, işte oranın kanunları falan da olabilir vesaire. Birçok insan e, bu şekilde alışveriş yapıp ekonomiye katkıda bulunabilir. Blockchain teknolojisi üzerinde kurulu projeler de gerçekten kapıları sonuna kadar bu tür insanlara açmış durumda. Daha fazla dayanıklılık. Blockchain destekli ticaret yasaklanamaz veya kapatılamaz. Hiçbir şekilde bilgiler değiştirilemez. Veri, veride herhangi bir zarar meydana gelemez. Bu sebepten dolayı tabii ki de yine artı bir faktör. Origin dünya standartlarında bir ekibe sahip. PayPal'ın kurucusu, eski kurucularından. YouTube'daki ilk çalışanlar, Google ve Dropbox'taki mühendislerden oluşuyor. Mükemmel bir ekip arkadaşlar. Bu ekiple ilgili daha fazla detaylı bilgi edinmek isterseniz LinkedIn sayfalarından bakabilirsiniz. Zaten referansları yeter. Ama yine de daha fazla tatmin olmak isteyen arkadaşlar daha detaylı araştırma yapmak isterlerse ekiple ilgili bütün bilgiler LinkedIn sayfalarında mevcut. Proje Silikon Vadisi'ndeki ve dünyanın dört bir yanındaki en iyi risk sermayesi firmaları ve yatırımcıları tarafından destekleniyor. Arkadaşlar yani bunları tek tek sayamam. Logolarından veya e, isimlerinden tanıdıklarınız varsa bazıları gerçekten çok ciddi yatırım firmaları, yani bu kadar yatırım firmasının bu projeye destek vermiş olması bile e, yani çok ciddi e, e, projenin değerini e, benim ve sizin gözünüzde yükseltmesi lazım. Gerçekten e, kaliteli bir proje olmasa bu kadar yatırımcı bir araya gelip bu projeye destek vermezlerdi.
Sonuçta bu adamlar çok ciddi paralar koyuyorlar e, projelere yatırım yaparken ve çok deneyimli ekipleri var. Projeleri A'dan Z'ye inceliyorlar. E, yatıra, yatırım yapılabilir e, buldukları zaman e, para yatırıyorlar bu projeye. Projenin ayrıca Silikon Vadisi'nde ünlü olan tanınmış bireysel yatırımcıları da var arkadaşlar. Yine bu arka, bu, bu yatırımcıların e, birçoğuna internetten e, bunlar hakkında bilgi edinebilirsiniz. D-Shop, Origin protokolü <clears throat> projesi içerisindeki bir yan proje arkadaşlar. E, bu, bu mağazada e, kendi mağazanızı oluşturabilirsiniz e, buradan. E, birçok mağaza açabilirsiniz. Birden fazla hesap açabilirsiniz. E, kolay ödeme yöntemleri var. Kripto para tabii ki de doğal olarak e, kabul etmesinin yanı sıra e, normal bildiğimiz fiat para da kabul ediyor. Güvenli dağıtılmış veriler. Verileriniz güven altında. Ve e, üçüncü parti yazılımlar ve hizmetleri entegre ederek e, çok daha profesyonel hale getirebiliyorsunuz e-shop'unuzu. Diğer farklı projeleri dediğim gibi biraz önce entegre edebiliyorsunuz. PayPal, işte başka varsa üçüncü parti yazılımlar kullandığınız. D-Shop ile oluşturulmuş üsttekiler arkadaşlar e, şu ana kadar oluşturulmuş bazıları tabii çoğu var ama burada bazı ünlü olanlarını görüyoruz. Blockchain, e, blockchain e, kökenli e, şirketler, Brave Browser, Kyber Network, Solana, bunların e, hepsi bilinen şirketler. Aşağıda birkaç örnek olarak da merkezi olan e, diğer pazar yerlerinden bahsetmiş arkadaşlar. Origin'in kriptosu O G N diye geçiyor. E, O G N ile stake yapabilirsiniz. E, çok güzel stake oranları var. Bunun yanı sıra oylamalara katılıp projenin geleceğine yön verebilirsiniz. E, ayrıca eğer bir mağazanız varsa mağaza için reklam verme, ödeme, komisyon vesaire gibi şeylerde yine O G N'i kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra ikinci bir kripto parası daha var projenin. O da Origin Dolar. Origin Dolar bir stabil para birimi. Stabil para biriminin ne olduğunu biliyorsunuzdur çoğunuz ama bilmeyen arkadaşlar için hemen söyleyelim. Stabil paralar genelde dolara endeksli. Bazı, bazı şartlarda euro ve e, sterlin gibi farklı para birimlerine endeksli olanlar da var. Ama en popülerleri piyasada dolara endeksli olanlar. Malumunuz dolar bir rezerv para birimi dünyada. Ee, bunu site içerisinde alışveriş, yaptığınız satışlar, onların çevirisi vesaire gibi şeylerden kullanıyorsunuz. Arkadaşlar yüzde üç yüz on altı gibi bir getirisi var. Yani diğer stabil kriptolarınızı eğer Origin U S D'ye değiştirirseniz inanılmaz bir rakam. Çok güzel bir getirisi var.
Bu, bu stabil coin'i aşağıda gördüğünüz cüzdanlarda Coinbase Wallet, Trust Wallet, MetaMask Wallet gibi en ünlü walletlerde tutabilirsiniz. Cüzdanlarda tutabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Samsung Blockchain'den de bahsetmiş. Oranın mağazasında da alımı var zannedersem bunun. Mağazada her çeşit kriptoyu kabul ediyorsunuz ama sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sistem otomatikman kendi e, stabil coin'ine çeviriyor. Size düşen sadece bunu zamanı geldiğinde kullanmak. Ama eğer ki bunu cüzdanınızda tutarsanız arkadaşlar, cüzdanınızda durduğu zaman içerisinde bile size e, ödül ödemesi yapıyor. Bir nevi faiz ödüyor. Yine burada belirtmiş, kolaylıkla harcayabilirsiniz. Harcamak istediğinizde karmaşık pozisyonları gevşetmenize gerek yok. Sermayeyi kaldırmak veya kilidini açmak zorunda değilsiniz. Hemen kullanabiliyorsunuz. Kullanmadığınızda da cüzdanınızda kendi kendine değerlenebiliyor. Origin protokolün şu anki fiyatı yaklaşık on üç sent arkadaşlar. altmış iki sentleri görmüş geçtiğimiz birkaç ay öncesinde. Piyasa hacmi henüz yirmi yedi milyon dolar. Binance, Huobi gibi dünyanın en büyük borsalarından satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, toplam arz bir milyar adet. Şu an dolaşımdaki arz e, yaklaşık iki yüz milyon do-, iki yüz milyon adet kadar. Arkadaşlar projenin mazisi çok geçmişe gidiyor. Yaklaşık iki bin yedi, iki bin on yedi yılında başlamış. Yani dört yılı devirmiş bir projeden bahsediyoruz. Projenin zaten bitiş, bitişi, yani ana yapmak istedikleri şeyleri bitişi daha yeni. Yani geçtiğimiz bir iki ay öncesine dayanıyor. Yalnız hala daha geliştirmeye devam edeceklerini söylüyorlar iki bin yirmi birden sonra da. Arkadaşlar Telegram'da kırk bin tane takipçisi var. Çok makul, çok iyi bir oran. Gerçekten yüksek bir oran. Twitter'da yetmiş bin takipçisi var. Mükemmel bir takipçi, e, miktarı. Lunar Crush sitesinde hali hazırında altmış sekiz nokta beş puan almış yüz üzerinden. Bu iyi bir rakam. Etherscan'daki adres sayısına baktım. yirmi sekiz bin adet adres var. Yine çok büyük bir rakam. Projemizin sonuna geldik. Elimden geldiğince basit şeylerle, gereksiz bilgilerden, e, soyutlayarak size anlatmaya çalıştım. E, bana göre çok güzel bir proje. İnşallah başarılı olurlar. E, dediğim gibi bu proje daha çok küçük, çok yolun başında ama başarılı olması, e, durumunda arkadaşlar, merkezi dünyadaki projelerle aynı hacimlere ulaşması gerek. Yani dünyanın geleceği nokta bu. Bunu bu, bu, bu proje mi başarır yoksa yeni çıkacak başka bir blockchain online satış mağazası mı başarır, onu ben bilemem. Ama bu adamlar yapılması gereken her şeyi yapmışlar gibi gözüküyor. Ee, bunun kararını size bırakıyorum. Bu projeye rakip birkaç proje daha var blockchain dünyasında. Ama bununla kıyasladığım zaman Origin'le gerçekten onlarla kıyaslamaya değer bulamadım. Origin gerçekten, e, Neredeyse gerçek dünyadaki merkezi online alışveriş mağazalarıyla birebir onlardan çok daha fazla fırsatlar sunacak bir projeyi hayata geçirmeyi başarmış. Yıllar süren bir süreç içerisinde de bu projeyi tamamlamış arkadaşlar. Bu saatten sonra blockchain dünyası büyüdükçe, hayatımızda yer ettikçe böyle kaliteli başlangıçlar yapan projelerin de istikbali parlaktır diye düşünüyorum. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.